Türkiye'nin reform planı açıklamış olması çok olumlu karşılanmıştır. Bu reform planı tabii ki daha somut düzenlemeleri yapılmış değil, ancak çeşitli başlıklar içeriyor. Bu başlıklarda gördüğümüz kadarıyla insan haklarına çok büyük vurgu yapılmış. Bu bizim için çok önemli bir şey. Çünkü baktığınızda artık modern toplumlar, Avrupa, Amerika, bütün diğer toplumların ileriye doğru gittiği bir noktada biz de daha ileri gidebilmek için bir hamle yapmış durumdayız. Ben bir hukukçu olarak hep şunu düşünürüm, öğrencilerime de hep şunu söylerim. Dünyanın en iyi yazılmış kanunlarını bile uygulasanız, en iyi yazılmış anayasasını bile uygulasanız, eğer uygulama aksarsa, uygulama başarılı olamazsa oradan adalet çıkamaz. Adaletin olması için iyi uygulamacılar, iyi hukukçular lazım. Biz üniversitemizde, hukuk fakültemizde iyi hukukçular yetiştirmek istiyoruz. Çünkü hepimizin ihtiyacı olan şey bu. Bu anayasa değişikliği olsun, insan hakları konusundaki reformlar olsun, iyi bir uygulamayla desteklenmedikçe arzu edilen amaca ulaşamayabilirler. Biz de bu yüzden diyoruz ki iyi hukukçular yetiştirelim, onlar çok iyi uygulasınlar ve bütün bu planlar bizi umuyorum çok daha mutlu günlere götürsün. Bu plan içerisinde bizim dikkatimizi çeken bazı şeyler oldu. Bir tanesi yapay zekaya vurgu yapıldı, bilişim hukukuna vurgu yapıldı. Biz bunun gelecekte çok önemli bir alan olacağını düşündüğümüz için önceden daha bu çalışmalara başlamıştık. Üniversitemiz bünyesinde yapay zeka kürsüsü kurmak için UNESCO'ya da başvurduk bir ortak olarak bu kürsüyü kuralım diye. Yapay zeka araştırma grubu kurduk. Bu araştırma grubu çalışmakta. Yapay zeka ve hukuk üzerine dersler açtık. Bilişim hukuku laboratuvarları kurup öğrencilerimizle bu tür çalışmalar yapıyoruz. Bunlar ileriye yönelik hedefler olarak kurduğumuz şeylerdi. Çok mutlu olduk ki yani devletimiz de bu yönde adımlar atılmasını istiyor. Dolayısıyla biz de yani yapmakta olduğumuz şeyin doğru bir şey olduğunu görmüş olduk. Ve ileride bundan 5 sene 10 sene çok da uzak bir tarihte değil göreceğiz ki yapay zeka çok önemli bir alan olacak. Hepimiz bunları konuşuyor olacağız. Yani örneğin bir yazılımın kullandığı otomobillerin yaptığı kazaların yarattığı hukuki sorunları konuşuyor olacağız. Ya da işte bir yazılımın sattığı biletlerin ya da bir yazılımla yaptığımız sözleşmelerin hukuki meselelerini tartışıyor olacağız. Ya da örneğin bir hastaneye gittiğinizde artık bir hekimden önce sizin bütün analizlerinizi bir yazılım yapacak ve bir yorum yapacak. Bu yorumların doğruluğu yanlışlığı halinde ortaya çıkabilecek hukuki meseleleri konuşuyor olacağız. Bütün bunlar baktığınızda geleceğin problemleri gibi görünüyor, bilim kurgu gibi görünüyor ama aslında bugünden yavaş yavaş dünya bu hale doğru evrilmeye başladı. Biz de gördük ki bu yeni reformda, hukuk reformu içinde buna yer verilmiş. Mutlu olduk. Neden? Biz de bu alanda zaten atılım yapmaya başlamıştık. Bilişim hukuku bizim için önemliydi. Bundan sonra daha da önemli olacak. Ben şöyle düşünüyorum. Şimdi bilişim dediğimiz şey artık böyle evrensel oldu. Yani Türkiye'nin sınırları içinde kalan bir çalışma değil bu. Biz böyle bir çalışmayı yaptığımızda aslında bütün Avrupa'nın yaptığı çalışmalara öncülük de edebiliriz. Yanlarında da yer alabiliriz. Hani olur ki belki onlar önde giderler, biz yetişir ve geçeriz. Biz dünyayı birkaç açıdan yakalamak ve geçmek zorundayız bu noktada. Bazı konularda daha ilerideyiz, bazı konularda biraz daha geriden başladık. Ama bu reformla birlikte ileriye gideceğimizi ben umut ediyorum.
Tabii bunlar hukukçuların desteği olmadan olmaz. Yani desteklerken şunu kastediyorum. Hukukçular bu konuda iyi olacak, kendini geliştirecek ki biz ileriye gidebilelim. Biz de hukuk fakültesi olarak bunun araçlarıyız aslında, bütün hukuk fakülteleri.
Bu eylem planı, İnsan Hakları Eylem Planı olarak adlandırılan eylem planına baktığımızda büyük ölçüde anayasamızda da yer alan bir takım temel hak ve özgürlüklerle ilgili reform sayılabilecek, öyle nitelendirilecek bir takım hükümlerin yer aldığı görülüyor. Bunların büyük ölçüde ceza hukukunu ilgilendiren planlar veya reformlar olduğunu söylemek mümkün. Burada genel itibariyle baktığımız zaman tabii en çarpıcı olanları hepsini teker teker söylemek yerine en çarpıcı olanlara baktığımız zaman bilhassa kişi güvenliği, kişi özgürlüğü, ifade özgürlüğü, din vicdan özgürlüğü, adil yargılanma, yargı bağımsızlığı gibi aslında Türkiye için her zaman sorun teşkil etmiş ve etmekte olan konuların ele alındığını görüyoruz. Tutuklama kararları, verilmiş olan tutuklama kararlarının yeniden değerlendirilmesi noktasında bir olumlu bir adım olarak kayda geçer. Tabii şunu da ifade etmek lazım. Yani Türkiye bilhassa ceza adalet sistemi anlamında, ceza kanunları bakımından muadil ülkeler, yani Batı ülkelerine baktığımızda olumlu bir yerde. 2005 yılında ceza adalet sistemi tümden değişti. Yeni ceza kanunu yürürlüğe girdi, ceza muhakemesi kanunu yürürlüğe girdi vesaire. Ama tabii her zaman uygulamayla ilgili bir takım problemler yaşandı. Bu uygulamayla ilgili problemler de bir yandan da işte kanunlarda değişiklikler yapılmak suretiyle düzeltilmek istendi. Ama bir noktadan sonra kanunlarla değişiklik yapmak yerine aslında uygulamacıların belki eğitilmesi veyahut da bu yeni değişikliklerin, özür dilerim, yeni değişikliklerin uygulamacılara daha iyi öğretilmesi yolu, ya bu uygulamacılardan kastım hakim, savcı ve avukatlar tabii, bileşenler. Yolu, bunun denenmesi veyahut da bunun belki daha güçlendirilmesi benim açımdan, benim düşünceme göre daha olumlu olacaktır. Bilişim suçları ifadesi kullanılıyor. İlginç bir şekilde kullanılıyor. Çünkü bilişim suçları aslında ayrıntı bir şey. Yani genel bir şey içerisinde, reform planı içerisinde bilişim suçları kavramının ve yapay zeka kavramının kullanılması ilginç bir durum. Bilişim suçları ile ilgili olarak da şöyle bir ifade kullanılıyor gördüğüm kadarıyla. Özellikle bilişim suçları ve bilişim sistemleri kullanılarak işlenen hırsızlık, dolandırıcılık gibi suçlar söz konusu olduğu zaman bu gibi suçların soruşturulması evresinde, yani henüz savcılık aşamasında yetki problemleri ortaya çıkıyor. Bu yönde bir kolaylaştırma ya da bir geliştirme yapılacağını düşünüyorum. Bu olumlu bir şey. Yine bilişim suçları ile ilgili olarak bir başka husus, ihtisas mahkemelerinin kurulacağından bahsediliyor. Yani işte vergi mahkemeleri vesaire gibi alanlarda da söz ediliyor ama bir yandan da bilişim mahkemeleri adını alacak herhalde. Bu alanlarda ihtisas mahkemelerinin kurulmasından söz ediliyor. Bu da olumlu bir şey.